Esenlikler arkadaşlar. Pro Sesto serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Şimdi Vicenza ile oynayacağız. Geçen hafta yeni bir oyuncu almıştık serbest olarak. Şimdi hemen takım seçimine geçiyorum. Viola'yı 10 numarada, Forestieri'yi yardımcı forvete, Burişi'yi ileride oynatacağız. Kendileri tam olarak iyileşmese de bu şu an zor bir maç yapacağız. Kilard da çok güzel oynadığı için ona da bir şans vereceğim. Şimdi hemen takımımızı bildiriyoruz. Şimdi Viola'ya da bir 11 numarayı vereyim. 11 güzeldir. 11 güzel bir numara. Nicolas bir isteği yok. Evet, 11'i verelim. 11 güzel bir numara. Şimdilik 11 numarayı alsın Viola. Şimdi maça başlıyoruz arkadaşlar. Evet, bir teknik heyeti son önerilerini kabul edelim. Şimdi bugün baskı hissetmenizi istemiyorum. Rahat oynayın dedik. Şimdi maç öncesine gidiyoruz. Hemen Vicenza son 5 maçta 5'te 5 yapmış. Gerçekten çok iyi gidiyorlar. Biz pek gidiyor değiliz son maçlarda. Şimdi atlıyoruz ve maça başlıyoruz, evet. Poli, Kilard, Gattoni, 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 Forestieri, Forestieri, Alessio, Alessio. Şimdi Alessio, Gattoni bir pas hatası, Della Morte, Della Morte. Şimdi evet bakalım. Zor bir maç olacak umarım. Şimdi Viola ile başladık. Viola dışarıya. Kendisi artık bizim hem korner hem penaltı hem frikikçimiz olacak gibi duruyor. Çünkü özellikleri çok iyi bu konuda. Prola. Şimdi Maruzi aldı. Maruzi. Ah Maruzi. Capelli. Capelli. Dekol. Polemik. Pontinisso. Zonta. Alessio girdi araya. Alessio'dan attı kötü bir hata. Yapma. Sonucunu kurtarıyor. Tamam, güzel. Çok tehlikeli geliyorlar yalnız bu arada. Şimdi Capelli ile korneri kullanacaklar. Capelli ortaya açtı. İçeriye doğru uzaklaştırıyor. Şimdi Zonta uzaklaşan topu döndü aldı. Evet. Tehlikeli. Şimdi Decolle taç kullanarak başlıyor Polo. Capelli. Capelli. Engeldik Poli. Viola araya girmeye çalıştı. Olmadı. Zonta. Zonta. Della Morte. Costa. Önünü kapatın. Capone, tekrar Costa, Zonta. Zonta şimdi Viola girdi araya aldı Burishi. Burishi'den ileri doğru pas. Capone, Costa. Şimdi Viola engelliyor. Zonta dışarıya. Şimdi uzaktan şutla dışarı çıktı. Birazcık takımımızı yüreklendirelim. Hadi başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Birazcık moralleri yerine gelsin çocukların. Şimdi Viola bir iki kullanacak. Viola yanalarda.
Viola gerçekten free kick konusunda iyi durumda. Şimdi onlar free kick kullanıyor ve dışarı atıyor. Dışarı atıyorlar. Tekrar göstermem gerekirse Viola'nın free kick'ini serbest vuruşları 16, penaltısı 19. Gerçekten korneri 15. Şimdi Capelli ile geliyorlar. Costa. Sol ayaklı kendisi. Yani sol ayaklıları biz ülkecek severiz. Kaliteli sol ayakları Costa. Costa Della Morte. Della Morte. Yani bu Soncin bu nasıl bir, yani adam gol atsın diye. Oysa offside oldu. Adam gol atsın diye resmen şurada durdu. Soncin ufak bir sakatlanma geçiriyor ve şu an sıkıntı yok galiba. Devam edelim. Evet. Çok iyiydiniz. Son düdüğe kadar böyle devam edin diyoruz şimdi. Buruşi birazcık kötü oynuyor. Buruşi yerine belki bir değişiklik yapabiliriz. Viola ve Forestieri yani meh oynuyorlar şu anda. Zonta, Dekol, Golemik, Corolla, Zonta, Zonta, Alessio geliyor şimdi Gattoni. Gattoni Donatti'ye vermeye çalıştı. Evet. Tekrar Costa ile geliyorlar. Della Morte, Zonta, Capone, Pontiso, Zonta, Troya, Della Morte. Güzel, güzel. Bakın Killarda şu an verdiğimiz şansı güzel değerlendiriyor gibi duruyor şu anda. Stoperlerimiz güzel oynuyor. Bir evet ya. Arda arda geliyorlar ama bizi pek bir evet böyle Pontiso, Capone, Costa, Zonta, Capone, Capone, Capone oldu mu? Neyse Capone diyeceğim ben. Creo, Durdurma, De Marino. Güzel. Alessio şimdi. Alessio ileri Forestieri'ye yolladı. Forestieri'yi düşürüyorlar bir kart. Gelecek mi gelmedi. Şimdi hızlıca şöyle yapalım. Nicola Bruce yerine CNM'i koyacağım. Sonra bakalım. Donatti birazcık orada yavaş kalıyor. Hemen Portonova'yı alalım oraya. Şimdi ondan sonra bir daha şimdi devam ediyoruz. Sürekli pres yapalım. Ekleyelim. Hadi, hadi çocuklar. Haydi. Şimdi Forestieri açtı ortayı. De Marino dışarıya. Yani Vincenzo gerçekten bizi zorluyor. Alessio yerine Crivellero'yu koyalım.
Evet, şimdi Costa korneri kullanacak. Costa, Ferrari, Capelli uzaktan vuracak. Engelliyoruz. Engelledik. Della Morte, Polemik, Capone, Cavion. Yani Killard beklediğini zannedersem Killard ilk 11'e montelemeyi düşünüyorum şu an. Orada bir şimdi Forestieri, Viola. Viola gidiyor. Viola, Viola, Viola. Nicolas Viola 1-0. Nicolas Viola. Forestieri ve Viola. İki yetenekli ayak. Beraber çalışıyor ve 1-0 öne geçiyoruz. İşte Sonji'nin uzaklaştırması. Cehennem orada bıraktı. Forestieri çok iyi yaptı. Viola çok güzel sıyrılıyor. Viola uzaktan çok klas bir vuruş. Vicenza karşısında 1-0 öne geçiyoruz. Vicenza. Tabii. Şimdi Cavion orada. Oh, evet. Cavion'u tekrar geliyorlar. Pontisso, Sonjin. Hemen çocuklar sakin olalım. Şimdi zaman geçirmek için hızla Talarkio, Palazzi. Hemen hızlıca iki oyuncu sokalım. Zaman, zaman, zaman geçsin. Zamanı geçirmek için hemen hızlıca. Aman aman bir korner daha. Evet. Galibiyete çok yakınız. Evet, 30 saniye kazandırdı bu bize. Capelli. Evet, Killard uzaklaştırıyor şimdi. Crivellero, Crivellero, Crivellero. Forestieri'ye doğru. O çok kötü bir pas. Şimdi Kessler. Gori. Capone. Gori'ye doğru. Gori. Dekol. Dekol'den Cavion. Cavion Maruzi aldı. Maruzi'den çok kötü bir pas. Şimdi Cucarola. Cucarolo. Sandon. Cucarolo. Cucarolo. Açtırmayın. Oo, Sonjin uzandı ve aldı. Yavaş, sakin. Şimdi Viola. Şimdi orada Palazzi. Cehennem, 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 Cehennem. Forestieri'ye bıraktı. Forestieri uzaktan. Gori. Forestieri çok uzaklardan bir şut denemesi gerçekleştirdi. Şimdi Viola korneri kullanacak. Viola ortaya açıyor. Güzel bir orta. Gori uzaklaştırdı. Şimdi Forestieri aldı. Forestieri Maruzi'ye verdi. Zannedersem evet. Burada da free maç bitecek. 1-0 kazanacağız. Evet, 1-0 kazanıyoruz Vicenza karşısında. Gerçekten en zorlu rakibimizi çok garip bir şekilde yendik. Herkes maçı kaybedeceğimiz şimdi biz beraberliğe bile razıyken bir anda Vicenza'ya karşı deplasmanda 1-0'lık bir galibiyet elde ettik. Gerçekten çok güzel oldu. Viola da ilk maçında golünü atmış oldu. Şimdi evet.
Yani beklemediğimiz bir galibiyet oldu gerçekten. Yani bir hafta erteleyelim bakalım bir neyse CNM 2 hafta boyunca sakat. Bizim oyuncularımız iyileşsin de CNM yedek oyuncu zaten. Ona bakarız artık. Şimdi Georges'in yani forma vermiyorum. Evet. İdmanlarda kötü performans sergilediği için forma vermiyorum dedik. Ferro. Ferro hadi yavrum. Sana naş naş. Orta sahamız zaten çok kalabalık bir, o yüzden ufak bir genişlik sağlamak için Ferro'yu kiralamayı denedim ve kimse almak istemedi. O yüzden hızlıca bir satın almaya yönlendirdik. Yok, şu an takım gayet iyi giderken dokunmak istemiyorum bunlara. Şimdi Provekelli ile Proversel diyelim daha doğrusu. Proversel ile kendi evimizde bir maç yapacağız. Tamam. Evet. Bir de bir şeyi kontrol etmek istiyorum. Tamam, devam ediyormuş. B lisansı için olan çalışmalarımız. Evet, şimdi asistanımızı gönderdik. Yani beklerimiz iyi, stoperlerimiz yeterli. Düşündüğümüzde orta sahamız iyi. Bir 10 numaradan benim bir çekincem vardı. 10 numarayı da Viola ile halletmiş olduk ki zaten bizim en büyük sıkıntımız daha önce Florio ile yeterli gol ve asist katkısı yapamamasıydı. Viola ilk geldiği maçta attığı golle bu açığı kapattı ve çok güzel bir maçta attı golü. Şimdi Proverselli 14. sırada. Biz şu anda 9. sıradayız 22 puanla. Birincilerimizde şu an 11 puan fark var. Evet, şimdi talimatlarımızı verdik. Hızlıca bakalım. Yok. Ama ben Buruşi'yi koyacağım. Şu şeyi devam ettirmek istiyorum. Şimdi hemen şimdi şuradan bir kurban seçeceğiz. Yani Donatti güzel ama bir Kilart değil. Kilart ya gerçekten son 5 maçta 7.30'luk bir ortalaması var. Kilart çok iyi. Kilart bir sağ sol ayaklı sol stoper olarak Kilart'ı koysak peki nasıl olur? Demarino Donatti'yi şuraya koydum. Portonova'nın pası nasıl? Pas. Evet. Kilar'ı buraya koyuyorum. Portonova'yı dışarı aldım. Demarino'yu şöyle yapacağım. Şimdilik böyle devam edelim. Güzel. Şimdi kadromuzu yolladık. Soyunma odasında evet. Bu kadar sıkalım. Takımın pek bir etkisi olmadı konuşmamızda ama şimdi maça başlıyoruz hemen. İkinci maçımıza geçiyoruz. Bölümdeki Pro Vercelli ile oynayacağız. Kendi evimizde. Şimdi Rezzi, Pasa, Parodi, Parodi isim bak. Peccoroni, Parodi, Bruschi aldı şimdi. Bruschi'yi faul yapıyorlar. Evet. Soncin. Soncин'den Gattoni. Gattoni'den Donatti. Donatti. Gattoni. Alessio. Oh, Alessio da kötü bir pas çıkarmıştı ama evet, Alessio hırsıyla ve hızıyla döndü aldı hemen topu. Şimdi Gattoni, Poli. Poli'den Viola. Viola da kötü bir pas geldi orada. Çıkmasını engellemeye çalıştı. Şimdi orada ufak ufak hatalar yaptık. Umarım kötü bir sonuç olmaz bu hatalar. Evet. En kafa vurmasını engelliyoruz. Şimdi Pecoroni ile tekrar bir orta geliyor içeriye doğru. Tekrar ortayı uzaklaştırdık. Şimdi uzaktan bir vuruş yaptılar ve dışarıya çıkıyor. Şimdi bakalım hemen oyuncularımıza ufak bir destek atalım şöyle. Moralleri yerlerine gelsin. Şimdi bir free kick Soncin. Soncin kurtarıyor. Soncin kurtarıyor free kick. Şimdi Luati ile bir de korner kullanacaklar. Ortaya çıkıyor. Soncin çıktı aldı. Güzel Soncin. Şimdi Soncin. Evet. Zegaj yani evet. Pası ve elle başlatması çok iyi değil. O yüzden Degaj'ı tercih eden bir kalecimiz var. Yani Degaj'ı bir tık daha iyi. Şimdi Forestieri girdi aldı. Forestieri, Boliviola. Şimdi Bruschi'ye. Bruschi, Bruschi, Bruschi şimdi döndü. İçeri giremeden ama topu aldı. Poli, Poli'den Maruzi. Maruzi'den Demarino. Demarino'dan Viola. Viola. Viola döndü. Alessio'ya. Alessio vurmadan önce 27 numaralı Maggio önüne geçiyor. Şimdi bir korner. Şimdi Viola tekrar korneri kullanmak için giriyor. Viola ortayı açıyor. İçeriye doğru Demarino'dan dışarıya çıkıyor. Ufak ufak ağırlığımızı koymaya başlıyoruz maça.
Şimdi bakalım ilerleyen anlarda bu nasıl idare edeceğiz maçta. Şimdi Kilart. Kilart'tan çok kötü bir pas hatası. Ah be Kilart, sen çok iyi gidiyordun ya. Niye böyle oldu? Oh. Kilart yapma. Yapma. Bak sana güvendik. Seni koyduk stopere. Maruzi şimdi Viola. Viola. Viola'dan De Marino. De Marino. De Marino Maruzi. Burişi. Burişi'den Forestieri'ye doğru. Forestieri. Oh. Güzel. Forestieri savunma hatasını çok güzel değerlendirdi. Ne yazık ki iyi bir son dokunuş olmadı. Evet. Bunları da ekleyelim. Yani bize. Devam beyler. Bu şekilde devam edelim. Forestieri. Burişi şimdi. Burişi. Buriş'ten Kilart. Kilart. Kilart'tan Gattoni. Gattoni. Tekrar Kilart'a. Kilart. Poli. Poli. Burişi. Buriş'ten Maruzi'ye. Maruzi. Maruzi döndü. De Marino. De Marino'dan Poli'ye. Poli. Maruzi. De Marino. De Marino. Haydi çocuklar. Poli kötü gidiyor. Poli'yi hemen bir Palezi'ye şey demiştik. Sen oynatalım demiştik. Şimdi Maruzi ile şey de kötü gidiyor. Alessio da kötü. Hemen buralarda da bir hem canlanma, böyle kondisyon canlanması hem de oyuncu değişikliği tekrar bir kendimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Pogessi ile başlıyoruz. Palesi. Pogessi. Pogessi'den Gattoni. Gattoni. Crivellero. Korner. Şimdi Viola topun başına doğru ilerliyor. Viola ortaya açacak. Viola orta içeriye doğru. Cavalleri çıktı aldı. Başarabilirsiniz çocuklar. Haydi bakalım. Şimdi Crivellero. Pası Forestieri'ye. Forestieri. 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 Kilart. De Marino atan yönü değiştirdik. Şimdi Pogessi'ye. Pogessi. Pogessi. Pogessi içeri doğru. De Marino. Şimdi Pecoroni. Pecoroni'den tek atağa kalkmaya çalışıyor hızlıca. Nepi. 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 Nepi ile gidiyorlar. Maggio. Maggio'dan Lezzi. Lezzi. Lezzi ilerliyor. Nonge Boyne. Nepi içeri girdi. Sonjin. Tam bir offside aldı. Evet. Şimdi Lezzi ile ortaya açıyorlar. Topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Maggio aldı. Viola önünü kapatmaya çalışıyor. Maggio Viola. Şimdi o Sonjin kurtarıyor.
Şimdi Pasa. Pasa korneri kullanacak. Pasa ortaya açıyor. Soncin çıktı aldı. Soncin. Yani beklediğimiz kadar en azından toplu oynama yüzdemizi arttırdık ama hala yeterli istediğimiz atak aksiyonlarını yapamadık bu maçta. Lezzi. Soncin çıktı aldı. Hızlıca oyunu başlatabilirse Soncin. Soncin'in bir oyunu başlatma sıkıntısı var. Evet, burada bu sıkıntıyı hep beraber yaşıyoruz. Crivellaro. Crivellaro. Crivellero'dan Gattoni'ye. Gattoni. Gattoni. Forestieri. Forestieri. Bruschi'ye doğru. Bruschi. Ah be Bruschi. Ah be Bruschi. Yani şöyle bir şey yapacağım. Çünkü Bruschi çok kötü oynuyor. Birazcık da maçı da hızlandırmak istiyorum. Gattoni yorulmuş ama o yüzden da şöyle bir iki değişiklik yapmak istiyorum. Evet. Umarım son dakikalarda bize bu değişiklikler iyi yansır birazcık da. Şimdi Soncin, Kilart, Kilart, Kilart'tan Pogessi, Pogessi, Pogessi'den De Marino, De Marino, De Marino, Palazzi, Palazzi'den Crivellero'ya doğru. Maggio girdi araya şimdi. Cavalieri, Cavalieri ileri doğru. Şimdi Donatti aldı. Donatti, Donatti, Donatti'den Kilard'a. Kilart, Talarico, De Marino, De Marino gidiyor. De Marino, De Marino'dan çok kötü bir pas. Şimdi Sibillo ile ilerlemeye çalışıyorlar. Sibillo, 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 Soncin son anda. Şimdi Pasa ile korneri kullanacaklar. Pasa geliyor. Pasa ortaya açıyor. Top dışarıda. İyi bir kafa vuruşu yapamıyorlar. Haydi çocuklar. Artık son dakika bir hücum arttıracağım. Daha da bir son şans için. Bakalım. Bir son şans elde edebilecek miyiz? Şimdi Soncin, Donatti, Donatti'den Crivellaro, Crivellaro, Talarico. Talarico gidiyor. Crivellero'ya bıraktı. Crivellaro döndü Donatti'ye. Donatti, Palezzi, Palezzi, Forestieri, Crivellaro, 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 Forestieri'ye doğru. Forestieri, Florio, Florio. Ah, orada bir yol olsaydı belki. Evet, Maggio, Maggio, Lezzi. Donatti araya giriyor. Soncin hadi uzaklaştır. Palezzi yapma. Yapma. De Marino çok güzel. Evet, maç bitiyor. Ne yazık ki istediğimiz skoru elde edemiyoruz kendi evimizde. Ama yani bu maçtan galibiyet bekliyorduk. Vicenza maçı. Yani şu son 5 maçtaki en zor maç Vicenza ve kazandığımız tek maç ve son 5 maçta sadece 2 gol atabildik. Sakatlıklar bizi çok etkiledi. Umarım kendimizi toplayıp yükselişe doğru geçeceğiz.
Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esenlikler diliyorum hepinize.